Öyleyim, alçak gönüllüyümdür.
Çok alçak gönüllü.
Bana bak, zemin kaygan.
Ha.
Arazi vitesine takalım mı? Hadi takalım. <laughs>
Ahmet.
He.
Ahmet dinlemiyorsun.
He.
Ahmet konuşur musun? Sen her hava ve koşulda konuşursun.
He.
Her zaman hazır ol da bekler konuşursun.
Ama konuşuyorum ya işte, konuşuyorum, ne konuşuyorum ya.
Şimdi konuşur. Ya konuşmuyorsun.
He.
Konuşmuyorsun ve ben buna sinir oluyorum. Ya böyle seviştikten sonra kıçını dönüp yattığına var ya, tahammül edemiyorum. Ya istersen bütün gün sus, hiç konuşma ama şu anda konuş benimle ne olursun. Ya hem sen anlat bakalım. Beni gördüğünde, ilk gördüğünde ne hissettin tam olarak? Yani <laughs> benimle böyle hemen evlenmeyi düşündün mü yoksa aman gezer tozar bırakırım diye mi düşündün? Ama bak bunun sorusunun cevabını çok merak ediyorum. Yani bu konuda bana samimi olmanı çok istiyorum, tamam mı? Yani ne bileyim, o günkü duyguların nasıldı? Şimdiki duyguların nasıl? Böyle benimle ilgili en büyük şikayetin ne? Evlilikle ilgili hayal kırıklıkların oldu mu? Bir de bir şey soracağım ya. Ahmet, sence ben hala güzel miyim? Ahmet duyuyor musun beni? Ahmet duyuyor musun beni? Ahmet uyudun mu? Ya inanmıyorum sana, uyuyor musun ya? Hayvan!